Merhaba arkadaşlar. Finansal muhasebe dersiyle ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda öz kaynaklar üzerinde duracağız. Öz kaynaklar, işletme sahip ya da sahiplerinin işletmeye sermaye olarak verdiği değerler ile işletmenin faaliyetleri sonucu elde edilen ve henüz işletmeden çekilmemiş olan tüm kaynakları kapsar. Bu nedenle öz kaynaklar öz sermaye olarak da adlandırılır. Peki öz sermaye grubunda hangi hesap kalemleri yer alır? Bu hesapların işleyişi nasıldır? İşte bu programı izleyerek bu soruların yanıtlarını verebileceksiniz. Program süresince ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kar yedekleri, geçmiş dönem karları ve zararları, faaliyet dönemi karı veya zararı konularını ele alacağız. Ama öncesinde öz kaynaklar ve muhasebenin kişilik kavramı ile ilgili biraz bilgi sahibi olmakta fayda var. Öz kaynaklar, işletme ile ilgili ikinci kişilerin işletme üzerindeki haklarını gösterir. Peki işletmenin birinci kişisi kimdir? Neden öz kaynaklar işletme ile ilgili ikinci kişilerin haklarını gösterir? Bu soruların yanıtlarını verelim. Muhasebenin temel kavramlarından kişilik kavramı gereği birinci kişi işletme, ikinci kişi ve kişiler işletme sahip veya sahipleri, üçüncü kişiler ise bunların dışında kalan yani işletme dışındaki kişilerdir. Dolayısıyla ikinci kişiler yani işletme sahipleri veya ortakları işletmeye sermaye koyanlardır. Bu nedenle öz kaynaklar işletme sahip veya sahiplerinin yani ortakların işletme varlıkları üzerindeki toplam haklarının parasal ifadesidir. Tek düzen hesap planında öz kaynaklar ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kar yedekleri, geçmiş yıllar karları, geçmiş yıllar zararları ile dönem net karı ya da zarar şeklinde bölümlenir. İlk olarak ödenmiş sermaye üzerinde duralım. Ödenmiş sermaye, ortakların şirkete koymayı taahhüt ettikleri esas sermayeden ödemiş oldukları tutarı gösterir. Buna göre ödenmiş sermaye, esas sermaye ile ödenmemiş sermaye arasındaki farktır. Tek düzen hesap planında ödenmiş sermaye hesap grubunda sermaye, ödenmemiş sermaye, sermaye düzeltmesi, olumlu ve olumsuz farkları yer alır. 500 sermaye hesabı işletme sahibi ya da ortakların işletmeye sermaye olarak verdiği değerlerin izlendiği hesaptır. Esas sermaye olarak da adlandırılan sermaye hesabı, sermaye tutarı ticaret siciline tescil ve ilan edildiği için öz kaynaklarda artış veya azalış olması nedeniyle değişmez. Sermaye hesabının tutarı bireysel işletmelerde istendiği anda ve herhangi bir resmi işleme gerek olmaksızın değiştirilebilir. Ancak ticaret şirketlerinde sermaye üçüncü kişiler açısından büyük önem taşıdığından tutarın değiştirilmesi bir takım hukuki işlemlerin yerine getirilmesine bağlıdır. Gelin şimdi bu farkı hesabın işleyişi üzerinde görelim.
Bireysel ortaklıklarda, yani adi ortaklıkta işletme sahibi ya da ortakların işletmeye sermaye olarak verdikleri değerlerin tutarı 500 sermaye hesabının alacak tarafına kaydedilir. Verilen değerlere bağlı olarak da ilgili aktif hesapların borç tarafına kayıt yapılarak işletmenin sermayesi oluşturulur. Bireysel ortaklığın sermayesinin hesaplanmasında varlık ve borç kalemlerinin çıkarılması esastır. Örnek bireysel ortaklığa nakit, hisse senetleri ve bina varlıkları konulmuştur. Borç olmadığından sermaye konulan değerlerin toplamı olan 435.000 Türk lirasıdır. Bireysel ortaklılarda sermaye artırım ihtiyacı olduğunda 500 sermaye hesabının alacak tarafına kayıt yapılır. Sermaye artırımında verilen değer ticari mal olduğu için 153 ticari mallar hesabı borç tarafına kaydedilir. Bireysel ortaklıklarda sermaye azaltılması durumunda ise 500 sermaye hesabının borç tarafına kayıt yapılır. Azaltılacak olan değer 110 hisse senetleri hesabı alacak tarafına kayıt yapılır. Bu durumda bireysel ortaklığın sermayesi 15.000 değerinde artarken 25.000 değerinde azalarak 425.000 şeklinde oluşur. Ticaret şirketlerinde sermaye ortakların taahhüdü ile oluşur. Bu nedenle öncelikle bir taahhüt kaydı oluşturulması gerekir. Sermaye taahhüt kaydı olarak adlandırılan bu kayıt her türlü sermaye artırımında yapılır. Ticaret şirketlerinde ortaklar tarafından taahhüt edilen sermaye tutarı 500 sermaye hesabının alacak tarafına kaydedilir. 501 ödenmemiş sermaye hesabının borç tarafına kaydedilerek işletmenin sermayesi oluşturulur. Ortaklar tarafından taahhüt edilen sermaye tutarları işletmeye ödendiğinde 501 ödenmemiş sermaye hesabının alacak tarafına kayıt yapılır. İşletme ortaklarının her biri toplam sermayenin 200 bin liralık kısmını karşılayacağından her bir ortağın verdiği varlığa bağlı olarak ilgili varlık hesaplarının borç tarafına 200 bin TL kaydedilmiştir. 501 ödenmemiş sermaye hesabının kalanı ortakların işletmeye olan sermaye taahhüt borçlarını gösterir. 500 sermaye hesabı ile 501 ödenmemiş sermaye hesabı arasındaki fark ortakların fiilen ödedikleri sermaye tutarını, yani ödenmiş sermayeyi gösterir. İkinci olarak sermaye yedeklerini ele alalım. İşletmelerin öz kaynaklarının faaliyetlerinden elde edilen kar dışında bazı etmenlerden de artabilmesi sermaye yedeklerinin oluşmasını sağlamıştır. Bu bağlamda sermaye yedekleri hisse senedi ihraç primleri, hisse senedi iptal karları gibi sermaye hareketleri sonucunda oluşan, öz kaynakları işletme faaliyetleri sonucunda yaratılan karın dışında artırılabilen ve henüz sermayeye eklenmemiş tutarların kaydedildiği hesapların yer aldığı gruptur.
Tek düzen hesap planında sermaye yedekleri hesap grubu hisse senedi ihraç primleri, hisse senedi iptal karları ve diğer sermaye yedekleri hesaplarından oluşur. Grup içinde yeniden değerlemeye ilişkin 522 ve 523 nolu hesapların enflasyon düzenlemesi uygulaması nedeniyle kullanım alanı ortadan kalkmıştır. Sermaye şirketleri yeni hisse senedi ihraç edip sermayesini arttırmaya karar verdiğinde bu hisse senetlerini nominal değerlerinin üzerinde satabilir. Nominal değerler ile satış fiyatı arasındaki bu olumlu fark emisyon primi olarak da adlandırılır. Emisyon primi ortaya çıktığında 520 hisse senedi ihraç primleri hesabının alacak tarafına kaydedilir. Bu hesap tutarı işletmenin sermayesini arttırmak amacıyla işletme sermayesine eklendiğinde veya başka bir amaçla kullanıldığında borç tarafına kayıt yapılarak kapatılır. Sermaye şirketlerinde sermaye taahhüdünü yerine getirmeyen ortağın hisse senetleri iptal edilip satışa sunulduğunda hisse senetlerinin nominal değerleri ile satış fiyatı arasındaki olumlu farklar bir sermaye yedeği olarak işlem görür. Hisse senedi iptali nedeniyle ortaya çıkan ve kar niteliği taşımayan olumlu farklar 521 hisse senedi iptal karları hesabının alacak tarafına kaydedilir. Bu tutar sermaye eklendiğinde veya başka amaçlarla kullanıldığında 521 hisse senedi iptal karları hesabının borç tarafına kayıt yapılır. Şimdi de sırada kar yedekleri konusu var. Gelecekte ortaya çıkacak riskleri karşılamak, öz sermaye yapısını güçlendirmek veya otofinansman sağlamak amacıyla işletme karlarından ortaklara dağıtılmayarak işletmede bırakılan tutarlara yedekler ya da yedek akçe denir. Kanun, ana sözleşme hükümleri ya da ortaklıkların yetkili organları tarafından alınan kararlar uyarınca dağıtılmamış veya işletmede alıkonulmuş karlar kar yedekleri olarak nitelendirilir. Sermaye şirketleri elde ettikleri karın bir kısmını işletmede yedek olarak bıraktıklarında 54 kar yedekleri grubundaki hesaplara kaydederler. Tek düzen hesap planında kar yedekleri hesabı grubunda yasal yedekler, statü yedekleri, olağanüstü yedekler, diğer kar yedekleri ve özel fonlar hesapları yer alır. Bu yedeklerin bazıları yasa gereği, bazıları da şirket ana sözleşmesine veya şirket genel kuruluna dayalı olarak ortaya çıkar. Kar yedeklerinin ortak özelliği işletmenin önceki dönemde elde ettiği karlardan ayrılmış olmalarıdır. Bu nedenle bu gruptaki hesapların alacak tarafına kayıt yapıldığında 570 geçmiş yıllar karları hesabının borç tarafına kayıt yapılır. Diğer bir ifadeyle yedekler sermayeye eklendiklerinde kar payı olarak dağıtıldıklarında ya da başka bir şekilde kullanıldıklarında borç tarafına kayıt yaparak azaltılırlar. Kar yedekleri ayrıldığında her zaman 570 geçmiş yıllar karları hesabının borç tarafına kayıt yapılarak bu hesap azaltılır ya da kapatılır.
Geçmiş dönem karları ve zararlarına gelince, işletmenin geçmiş yıllar karları öz kaynakları artırıcı, geçmiş yıl zararları ise öz kaynakları azaltıcı unsurlardır. Tek düzen hesap planında öz kaynakların bir unsuru olarak 57 geçmiş yıllar karları ve 58 geçmiş yıllar zararları hesap grubu yer alır. 57 geçmiş yıllar karları grubu öz kaynakların geçmiş dönem karlarından oluşan bölümünü göstermek için açılmıştır. 57 geçmiş yıllar karları grubunda sadece 570 geçmiş yıllar karları hesabı yer alır. 58 geçmiş yıllar zararları grubu ise öz kaynaklarda geçmiş dönem zararları nedeniyle meydana gelen azalmaları göstermek üzere açılmıştır. 58 geçmiş yıllar zararları hesap grubu da sadece 580 geçmiş yıllar zararları hesabını içerir. Kısacası işletmenin öz kaynakları geçmiş yıllar karlarının tutarı kadar artarken geçmiş yıllar zararları kadar azalır. 590 dönem net karı hesap tutarının izleyen dönemin başında alacak tarafına aktarılmasıyla 570 geçmiş yıllar karları hesabı ortaya çıkar. 570 geçmiş yıllar karları hesabı yedek ayrılması, temettü olarak dağıtılması, zarara mahsup edilmesi gibi durumlarda borç tarafına kayıt yapılarak kapatılır. Geçmiş faaliyet dönemlerinde ortaya çıkan dönem net zararlarının bilançoda öz kaynaklarda bir indirim biçiminde gözükmesini sağlamak için kullanılan 580 geçmiş yıllar zararları hesabı borç tarafına kayıt yapılarak açılır. 580 geçmiş yıllar zararları hesabının yedeklere ya da sermayeye mahsubu veya ortaklara dağıtılması durumlarına bağlı olarak alacaklandırılarak kapatılır. Şimdiye dek öz kaynakları oluşturan ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kar yedekleri, geçmiş yıllar karları ve zararları hesap gruplarını inceledik. Son olarak faaliyet dönemi karı veya zararı üzerinde duralım. İşletme faaliyet dönemini karla kapatırsa öz kaynakları artar. Zararla kapatırsa öz kaynakları azalır. Tek düzen hesap planında işletmenin faaliyet dönemine ait vergi sonrası net kar veya zarar tutarlarını göstermek üzere öz kaynakların bir unsuru olarak iki hesabın yer aldığı 59 dönem net karı zararı grubu oluşturulmuştur. Bu grup işletmenin nihai faaliyet sonucunu gösteren 590 dönem net karı ve 591 dönem net zararı hesaplarını kapsar. İşletmenin faaliyet dönemine ait vergi sonrası net kar tutarı 590 dönem net karı hesabının alacak tarafına kaydedilir. İzleyen yılın başında borç tarafına kayıt yapılarak 570 geçmiş yıllar karları hesabına aktarılarak kapatılır.
İşletmenin faaliyet dönemine ait net zarar tutarı öz kaynakları azaltan bir indirim olarak bilançoda gözükmesi için 591 dönem net zararı hesabının borç tarafına kaydedilir. İzleyen yılın başında alacak tarafına kayıt yapılarak 580 geçmiş yıllar zararları hesabına aktarılır. Böylece hesap kapatılmış olur. Özetle öz kaynaklar, işletme sahip veya ortaklarının işletmenin varlıkları üzerindeki hakkını gösteren hesap grubudur. Öz kaynaklar grubunda yer alan hesaplarda artış hesabın alacak tarafına, azalış hesabın borç tarafına kaydedilir. Evet arkadaşlar, bu programda ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kar yedekleri, geçmiş dönem karları ve zararları, faaliyet dönemi karı veya zararı konularını ele aldık. Böylece finansal muhasebe dersiyle ilgili bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle esen kalın.